Tayyip Erdoğan ne yapıyor? 1,5 milyar dolarlık Oğul Bey tesisi diye bir teknoloji üssü kuruyor. Çelik kubbeyi tanıtıyor. Ertesi gün İstanbul Boğazı'ndan TCG Anadolu gemisi geçiyor. Fırkateynler geçiyor. TCG İstanbul geçiyor. Havada Kaanlar, Kızıl Elmalar, İHA'lar, SİHA'lar, Ankalar cirit atıyor. Suriye'de ayrı operasyon. İçeride birlik, beraberlik, kardeşlik. 40 yıllık terör örgütünü dize getiriyorsun. Silah bıraktırıyorsun ve kendini lağvettiriyorsun. Dünyanın neresine gidersen git bütün kameralar, bütün objektifler Tayyip Erdoğan'ın üzerine. Tayyip Erdoğan'ın kimse korumayacak onu. Kimi koruyacak? Keçiören Belediye Başkanı'nı mı? Mesela bak, Keçiören Belediye Başkanı da çok büyük işler yapıyor. Keçiören'e yeni bir tane Atatürk heykeli açılışı yaptı. 30 Ağustos Zafer Anıtı yaptı. Yani Keçiören'in tek eksiği oydu. Müthiş bir Mustafa Kemal Atatürk heykeli yaptı. Dualarla açtı onu ve hayırlı uğurlu olsun dedi. Ülkemize, memleketimize, milletimize. Yani bu öyle kolay bir şey değil yani bu. Şimdi mesela bunu yapan adamı koruyacaksın baba. Niye? Çünkü sen şimdi bunu yaptığın zaman dünyada birçok istihbarat örgütü, devlet sana suikast düzenleyebilir. Anladın? Keçiören Belediye Başkanı. Ondan sonra da yarın bir gün bir şey olduğu zaman acaba bize füze atarlar mı? Nasıl atacaklar lan dedim geçen videoda. Heykellerimiz var. Rahat olun. Hepsi planlı. Sen orada sadece heykel görüyorsun ama bir olay olduğu zaman o heykel çevriliyor, öyle rampa oluyor, oradan uçuyor, vuruyor. Hı hı. Yandaki de tespit ediyor. Radar o. Nereden geliyor? Buradan mı? Şuradan mı? Abi etmeyin. Vallahi billahi etmeyin ya.